Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around, wrapped around. What's
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer, bugün Minecraft SurvivalGames bir başka daha bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Evet. Hangi map'teyiz arkadaşlar? Icarus falan map'indeyiz. Hiç sevmiyorum bu map'i. Çünkü çok fazla aşırı derece kasıyor. Şu an 40 FPS oynuyor. Önemli değil. Yani benim için önemli değil. Evet, şu adamı da öldürürsek güzel olacak. Bugün konumuz arkadaşlar bana sistem özelliği toplama. Sistem özelliği toplama diye bir başlığımız olacak. <clears throat> Arkadaşlar bana sistem özelliği toplayabilir misiniz rica edeceğim. 1,5 milyarla 1.750 lirası arası olursa sevinirim. Çünkü arkadaşlar bana bilgisayar lazım. Ben böyle video çekemem. Görüyorsunuz 60 FPS oynuyorum. Ve bu yetmiyor arkadaşlar. Şunu da şunu giyeyim. Abi arkadan sesler geliyor olabilir, özür dilerim. Çünkü misafirler var ve ben video çıkarmayı deniyorum kaç saattir. Bakın 60 FPS oynuyorum ve <clears throat> daha çok almam gerekiyor bana kalırsa. Çünkü ben bir YouTuber'lık işine başladıysam daha iyi verim almam lazım. Bir de bu Minecraft, yani diğer oyunları hiç oynayamam böyle giderse. Şu ortaya gidip bir demir kılıç yapalım. Hadi bakalım. Tık tık tık. Bir de diğer iki tane konu hakkında konuşacağız. Diğer ise kanalın gidişatı. Kanal çok iyi arkadaşlar. Yani ne koyayım, çubuk yok. Kanal arkadaşlar. Şunu alalım. Kanal bir günde 12 abone topladı. Bunları hangi salak attı? 12 abone topladım bir günde. Gerçekten çok mutluyum ve 40 izlenmeyi kendi kendine geçiyor ben yokken evde. Ve 8 like alıyor. Eski kanalda 4 like zor görürken ona 8 like görünce çok sevindim. Hepiniz adamsınız, teşekkür ederim. Ve benim adım 6 Minov galiba ya. Şöyle Çivlas, bakarız şimdi. Gerçekten güzel bir oyun olayı <clears throat> oluyor. O bir nefes alamadım. Her neyse. Şuradan bir çıktık mı hop. O da baskınları yaşayabilirim. Videoyu durdurup açarım. Çünkü evde misafirler var. Her neyse. Şurada yukarı çıktık mı iyi olacak. Şunu ya abi. Tat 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 abi. Tat tat tat. <clears throat> Evet, kanalımız gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yeni kanal açmakla doğru bir karar yaptım sanıyorum. Ve her gün yeni video atıyorum arkadaşlar. Bunları gelişmek için de sizler için yapmaya çalışıyorum. Daha çok.
Evet, bizde olan şeyler çıkıyor. Abi çubuk vardı orada, almadık. Almışım. Tamam, burada crafting table vardı yakınlarda galiba. Aynen, bakın crafting table ayağıma kadar geldi. <clears throat> Buradan da bir demir kılıç olursak bu oyunu biz alırız gibime geliyor. Ama tabii ki de belli olmaz. Belki oyunda İsmet RG var falan. Yani <laughs> belli olmaz o işler, belki de keserim ama habersiz. Her neyse ya. Sorun yok. Evet, ben şuyum. Çivilais. Chevalier diye biri. Hadi bakalım, inşallah güzel bir oyun deathmatch olur. Tabi deathmatch'e kalırsak. Bakalım şuradan gittik mi? <clears throat> Çok güzel olur. Şimdi şunları yakalım hop. Şunları yak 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 yak. Yak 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 yak. Ateşe gitmiyorsunuz oğlum siz. Yak. Şunu düzenle. Burada bot bir işime yaramayacak. Tamam. Şuradan gidelim hemen. Şu an 60 FPS sabitledim. Arkadaşlar bir de video programı önerirseniz sevinirim gerçekten. Çünkü bu video programı Fraps'te çektiğim için hiç güzel verim alamıyorum. Size de güzel yansıtamıyorum videonun kalitesini. Her neyse. <clears throat> Bu kadar konu yeter. Çok konuştuk ve oyunumuza bakalım arkadaşlar. Evet. Ben bir garip karıyım. Maplerde gezer dolaşırım. Adam kesmektir benim işim. Hep deathmatch'e kalırım. Her gün adam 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 doğrarım. Ya da boşver şarkı yapmayı bırakırım. Her neyse arkadaşlar, bu kadar abartmaya gerek yok. Şey yapmaya gerek yok. Şuradan yukarı çıkalım ve adam arayalım. Yoksa bu oyun çok uzun sürecek. Şimdiden 5 dakika oldu. <clears throat> Buradan da Berat'a selam söylüyorum. Az önce konuşuyorduk. Her neyse. O da buradan selamımı alır inşallah. Burada eskiden ne chest'ler. Eskiden noob'tuk. Biliyor, herkes öyleydi. Olmayanlar varsa da buradan kusura bakmayın. Eski zamanlarda herkes noob'ken buralarda hep chest arardık böyle. Benim de çok hoşuma gidiyor, o yüzden hep arıyorum artık. Bakın. Ama yok, çok hoş değil. Çok hoş değil. Yay. Bunlar artık düşmüyor. Şöyle bakın, zıplayalım artık. Bunu önlemişler. Bunlar da bir ara yanıyor mu la bu? Yanmıyor. Evet. Zaten yanacağını da beklemiyordum. Of, sırtımı kütletmişim aman. Amanın. Arkadaşlar boynumda da düzleşme oluyormuş. Bir dua bir like filan şaka yapmıştım.
Şuradan book yapılamıyor. Evet, bir kişi daha sonra deathmatch. Okum var, tamam, really. Really. Burada gelmemişlermiş. Var ya. Buraya gelmediyseler yazıklar olsun. Gelmemişler. Sizin kadar gerizekalı görmedim. Kesin içlerinde Türk var mı bilmiyorum ama Türk varsa bu videoyu gördüyse ondan özür dilerim. Diğerleri gerizekalı. <laughs> Şimdi kendi milletimizi ezmeyelim değil mi? Yani. Hop. Hop. Abi fark ettiyseniz tier 2'dan tahta kılıç çıktı. Şurada chest var mıydı lan? Buradan oyuncu eksi de selam söylüyorum arkadaşlar. Abone oldu bana. Sait abi çok iyi oynuyor. Pro. Best de. Yani ne bileyim, hiç inanmazdım bana abone olacağını. Dedim bir kere öylesine bana abone olur musun dedi. Tabii ki de reis ayıp ettin, link at dedi. Ben linki onu önceden atmıştım. Bulmuş. Abone oldu, bir baktım abonelere. Yeah, oyuncu Extreme 1K aboneli. Huafi. Çakma Sait. Hop, bir kere göğüslük. Bir kere göğüslük dedik. 1000 tane göğüslük çıkmadı. Yemin ediyorum. MCSG düşmanı bana. Düşman bana. Yeah. Buralara gelmediyseler gelişen adam sanmıyorum pek fazla. Bir tane vardır, o da oyunu bitiriyor işte. Evet, deathmatch, yay. Bu videoyu şimdi atacağım arkadaşlar. Bugün iki tane video olsun size özel. Şunu at artık be. Belki sonra da ok yaparız. Kalsın. Kalsın, tamam. Şuradan da bir gideyim. Belki tier 2 buluruz. Oradan da bir de elmas çıkar. Hemen ortadan elmas kılıç yaparım. Ben civi adam. Aa, 6000 olmuşum. Ben 6000 olmuşum beyler. Kendi ismini bilmiyor. Aman veredi. <clears throat> Kendi ismimi bilemedim beyler. Kendi ismimi bilemiyorum. Bana lütfen karı bulun. Artık yiyeceğim kafayı karısızlıktan ya. Şöyle biraz koşalım. Sonra golden carrot yerip önleyelim açılımızı ve hadi acık. Bak bazen var ya. Öyle bir acıkırsın ki hop böyle de fall damage'den alalım birkaçı. He adam. Oh. Şöyle yapalım. Heh. Adam full set beyler. Lag oldu bende. Bir ok yedik. Hop.
Ne oluyor? Adamda lag var herhalde. Evet, hemen. Abi ne kadar sinir oldum sana var ya. Dedim iki canlıya başlayalım bari. Başlatmadı. Başlatmadı, ben bu adamı alırsam var ya. Abi oyun droplandı. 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 Geçti. GG. Evet. Nasıl oyun, proje oyun kazanılır? Benim bir daha gördünüz benden. Oyun nasıl kazanılır? Daha drop olmasa arkadaşlar daha iyi oynayacağım ama drop olduğu için oynayamıyorum. Her neyse. Adamın iki golden apple'ı varmış. Şimdi iRec Game World. Her neyse. Bir video izlediğiniz için daha teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.